Vodanet olarak sizi Jabra Evolve2 75 ile tanıştırmaya hazırız. Yeni nesil çift kulak süngeri teknolojisiyle 8 hassas mikrofonu ve Jabra gelişmiş aktif gürültü önleme özellikleri profesyonel bir kulaklıkta ilk kez kullanılmıştır. Evolve2 75 sizi her yerden bağlı ve üretken tutmak için tasarlanmıştır. Evolve2 75, gelişmiş konuşan kişiyi takip etme özelliğiyle üretilmiştir. Bu son teknoloji inanılmaz derecede hassas mikrofon performansı sağlar ve mükemmel netlikte görüşmeler için sesinizi etrafınızdaki gürültüden akıllıca ayırır. Evolve2 75 kulaklığa entegre gizlenebilir mikrofon kolu sayesinde açık ofis ortamında ve ofis dışında hareket halindeyken güvenilir ve net telefon görüşme kalitesi sağlar. Yeni Jabra Dijital Yonga seti, ses ve arka plan gürültüsü arasındaki ayrımı daha da iyileştirmek için yeni nesil Jabra algoritmasına olanak tanıyarak her zamankinden daha fazla hesaplama gücü sağlar. Böylece çalıştığınız her yerde profesyonel kalitede işinizi yapabilirsiniz. Jabra Evolve2 75'te ilk kez tasarlanan dış kısım için sert kulak yastığının iç kısmı için yumuşak süngerle birleştiren devrim niteliğinde yeni bir çift kulak yastığı teknolojisiyle üretilmiştir. Bu benzersiz kombinasyon hem rakipsiz ses yalıtımı hem de inanılmaz konfor sunar. Jabra Evolve2 75'i test etmek için Vodanet'e 0216 340 76 40 telefon numaramızdan ulaşabilirsiniz. Evolve2 75 tamamen ayarlanabilir Jabra gelişmiş aktif gürültü önleme özelliğine sahip ilk profesyonel kulaklıktır. Gürültü engelleme düzeyini ihtiyaçlarınıza göre seçmek için Jabra uygulamasını kullanabilirsiniz ve işinize odaklanabilirsiniz. Hızlı şarj teknolojisi sayesinde de ihtiyacınız olduğunda Evolve2 75 sizi yarı yolda bırakmaz. Microsoft Teams, Zoom ve Google Meet dahil olmak üzere tüm önde gelen tümleşik iletişim platformları için özel olarak tasarlanmış ve üretici firmalar tarafından onaylanmıştır. Jabra Evolve2 75 hibrit çalışma için yepyeni bir standart belirliyor. Yeni Jabra Evolve2 75 kablosuz kulaklığı test etmek için ya da sipariş vermek için Vodanet'i arayabilirsiniz.